Herkese merhaba, ben Psikolog Sultan Koç. Hepimiz hayatımızda bir şeyler başarmak, hedefler koymak isteriz. Ama çoğu zaman o hedefleri belirlerken bazı psikolojik tuzaklara düşeriz ve çoğu zaman farkında bile olmayız. Bugün sana en sık yapılan üç hatayı ve bunlardan nasıl kurtulabileceğini anlatacağım. Hadi başlayalım. Birinci hata, hedefi kendinden bağımsız belirlemek. Çoğu kişi hedef belirlerken başkalarının standartlarını ya da toplumsal beklentileri düşünür. İşte herkes spora gidiyor, ben de gideyim. Herkes şu telefonu alıyor, ben de alayım. Ee, onun şu diploması var, ben de o diplomaya sahip olayım. Böylece başarılı olabilirim gibi. Ama bu hedefler sana ait değil. Bunlar başkalarına ait gerçekleştirilmiş hedefler. Ve bunlar seni uzun vadede maalesef ki motive etmez. Ama bu hedefler sana ait değil. O yüzden bu hedeflerle, başkalarının hedefleriyle uzun vadede motive kalamazsın. Hedefin tamamen sana, senin değerlerine, senin arzularına uyumlu olsun. Kendine şu soruyu sor. Bunu gerçekten istiyor muyum? Yoksa bunu başkaları için mi yapıyorum? İkinci hata, hedefi çok uzak ve soyut belirlemek. İşte zengin olacağım, mükemmel görüneceğim, dünyanın en iyisi olacağım gibi hedefler kulağa çok güzel gelse de bunlar çok soyut ve ulaşılmaz hedefler aslında. Beyin bunu gördüğünde motivasyonu hızla düşüyor. Çünkü ne yapacağını bilemiyor. Aslında hedef dediği şey masalsı bir cümle aslında. Bunun çözümü ise çok kolay. Hedefini küçült. Daha somut ve ölçülebilir adımlar at. Mesela her gün yirmi dakika kitap okuyacağım gibi. Haftada üç gün muhakkak yürüyüş yapacağım gibi. Bu tarz küçük başarılar seni hem motive eder hem de ulaşmak istediğin o büyük hedefe daha istikrarlı bir şekilde ulaşmanı sağlar. Üçüncü hata, başarısızlığı kişisel yetersizlik olarak görmek. Bir hedefe ulaşamayınca hemen kendine ben çok beceriksizim zaten, benden de bu beklenir, yapamıyorum, edemiyorum gibi yaygın bir refleks söz konusu toplum içerisinde. Ama bu yanlış bir düşünce biçimi. Çözümü ise çok basit. Başarısızlığı kişisel bir yetersizlik olarak görmektense bunu bir öğrenme fırsatı olarak görebiliriz. Hedefe giden yol da sürecin kendisi kadar önemli. Kendini eleştirmek yerine bu adım neden işe yaramadı ve bir sonraki adımda ne yapmalıyım, neyi değiştirmeliyim ki başarılı olayım diye bir soru sorabilirsin kendine. Hedef belirlemek dediğimiz şey sadece bir liste hazırlamak, yapılacaklar listesine tik atmak demek değildir. Bu senin psikolojini anlamakla, kendini tanımakla ve küçük adımlar atmakla ilgilidir aslında. Bu üç hatayı göz önünde bulundurursan hem hedeflerin daha ulaşılabilir olur hem de seni mutlu eden bir yolculuğa dönüşür. Şimdi yorumlarda bana yaz. Sen bu yıl hangi hedeflerini gerçekleştirmek istiyorsun?